Merhabalar, ben Mahmut Bulut. Burada biber yetiştiriyorum. Tatlı biber, kapya olarak. Burası Antakya'ya bağlı Avsuyu Mahallesi'ydi. Depremden sonra bayağı etkilendik. Gerek maddi, manevi, bir de tüccarlar geçen sene fiyatları bir uçurdu, biber kalmadı. Sonra bu günler gibi biber 7 liraya almaya başladılar. Bizi bayağı sıktılar. Ayrıyetten veriyorsun biberi. Bir ay sonra diyor parasını. Ne bir ay sonra gidiyorsun? Para gelmedi bir ay sonra. Sezon sonu Eylül gibi topladığımız biberlerin parasını Şubat, Mayıs ayında aldık. Bayağı sıkıntılar yaşadık depremden dolayı. Tüccarlar yani bu pazarlama işinde biz hep tüccarlara bağlıyız ya, fabrikatörlere. Burada bir 10 fabrika var ya yaklaşık. 10 kişi kendi arada anlaşıyor. Fiyatları istedikleri gibi belirliyor. Bizim de sıkıntımız bu. Bunlarda yardımcı olabilecek kişiler varsa lütfen yardım talep ediyoruz. Projede de ben telefona mesaj geldi Ziraat Odası'ndan. Öyle bir proje var. Gittim, katıldım. Çok güzel oldu. Hocalarımız geldi işte bize eğitim verdi. Daha önceden zehirli ilaç bayağı atıyorduk. O her mühendisler gelirdi, şunu bunu bunu atacağım, bir sürü kimyasal ilaç alıyorduk. Bir de maddi olarak bayağı yüklü faturaları çıkartıyorlardı bize. Şimdi ben işte geçen sene bu dernekle tanıştık. Güzel ettik. Bu sene işte onlara çalışıyoruz. Zehir atmadık bu sene. İnşallah artık hiç zehir kullanmayacağız. Hep doğal ürün yetiştireceğiz. Bayağı bize büyük bir faydası oldu. Yani ben de herkese tavsiye ediyorum. Zehirsiz <clears throat> biber yetiştirelim, zehirsiz ürün yetiştirelim. Zehir herkese zehirlidir. Kimyasallara ben de karşıyım. Herkes karşı olmasını istiyorum. Şimdi bizim <clears throat> sıkıntımız 1,5 yıl oldu deprem burada biteli. Yani sıkıntılarımız hala aynı, daha fazla oldu. Gerek işçi sıkıntısı, gerek pazarlama sıkıntısı hatta daha fazla arttı. Bilhassa bu sene bayağı pazarlama sıkıntısı oldu. Biz yetkililerden pazarlama sıkıntısını, aracıları aradan kaldırmamızı istiyoruz. Yani o aracılar kazanıyor. Biz hiçbir şey kazanmıyoruz zaten. Biz işte emek ediyoruz, harcıyoruz her şeyimizi, burada alın teri döküyoruz. Şubat ayından başlıyoruz. İşte şimdi Ağustos ayında para alacağız diyoruz. İşte gidip biber verdiğinde bir ay sonra gel. Bir ay sonra git gene parayı alacağın zaman hepsini vermez. Al bir kısmını geri git. Öyle pazarlama sıkıntısı da çok sıkıntılı yaşıyoruz. İşçi sıkıntısı var. İşçi de bulamıyoruz. Her şeyden dolayı bayağı sıkıntılıyız. Bize bu konularda yardımcı olurlarsa bilhassa pazarlama kısmında çok memnun oluruz.